Selamun aleyküm. İkinci kez. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben normalde bu videoyu çekmeyecektim. Sadece canım canım istedi. Ve bu oyun güncelleme gelmiş. Daha daha fazla özelliklerimiz yok. Daha fazla para kazanıyoruz. beş liradan fazla. <laughs> Çok güzel. Aa, kendimi kılıç alamayacağım. Aman da aman da oraya borcu. Bak şöyle. Şöyle bir kere tıklıyorsunuz, basıp tutuyorsunuz, çıkıyorsunuz. Hı, havada hemen. Hı. Normalde iki tane iki katı para kullanabilmem lazım ama kullanamıyorum. Ama iki katı parayı birkaç kez kullanabiliyoruz. Ben de bir, bir, bir iki kez kullandım. Normalde bu videoyu çekmemin sebebine gelelim. Bu videoyu çekmem, normal çekmememin sebebi şu. Çünkü arkadaşlar e, benim stokta aşırı fazla videom var. Yani nasıl desem stoğum feci doldu. Böyle dop dolu. Yani artık duyamayacağınızdan fa anlayamayacağınız fazla dolu. Yer kaplıyorlar çok fazla. Benim o yüzden e, bunları de doldurmam gerekiyor. O yüzden video çekmem gerekiyor. Normal video çekmeyecektim. E, canım sıkıldı. <laughs> Ben de bir tane video çekeyim. Ne olacak ya? Roblox'tan zaten o zaman da çekmiyorum dedim. Vallahi şu an ondan buradayım. Ha, sevdim. Yoksa ben bu şu an çekmiyorum. Ay. Bana attı. Bana da sandım. Evinde bu varmış lan benim. Hiç görmedim. Havayı deleceğim. Açın kapıları. Havayı delecek olan geliyor. Havayı deleceğim. Oo, oo, geliyor. Oo, havayı deleceğim. Havayı delen yumruk atacağım. Havayı delen yumruk. Havayı delen yumruk. Havayı delen yumruk atmak istiyorum. Havayı delmek istiyorum ben. Havayı deleceğim. Aç kapılarını. Havayı deleceğim. Çıkamıyorum. Arkadaşlar size çok güzel bir laf sokma taktiği vereyim mi? Diyor ki bir abi geliyorsa diyor ki senin hiç büyüklere bir saygın yok be. Diyor diyeyim mi size? Şöyle diyeyim. Evet abi olmuşsun ama adam olamamışsın. Erkek kısa bir işe yarar. Kızsa ne adam olayım lan der gider. O yüzden gidip erkek, bir erkek abilere bunu diyebilirsiniz. Gerçek abine söylemeyin, sizi döver. Nerede kalmıştık? <laughs> Hmm, hadi. Ha, çok sıkıcı. Hadi. Aç artık lan şu kapıyı. Dom dom. Gel lan. Gel hadi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kafana şapla yapıştırırım. Hop gel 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 gel. Gel. Mami. Hop. Güm pat güm. Oha yandı. Ölecek şimdi o. O ölürken ben çıkayım şuradan. Hadi. Hadi başarabilirim. Çıkabilirim. Çıkamazmışım. Hadi bu Tikin miydi ya? Evet bu Tiki galiba. Ya da Atomik Tin özelliklerini çalacağım. Çık. Oyun yapımcısı güncellemiş. Bir duvar daha eklemiş. Yetmiyor artık. Boy yetmiyor. Artık zıplayarak çıkamıyorum. Çok sıkıntı. Tamam bunlar bana yeter o zaman. Piu. Şimdi yapacağım. üç, iki, dört. Artık kimse gelmeyeceğinden ben bunu yapıyorum. Döşe düştü. Nereye düştü? Üç tarafta düştü galiba. Bu tarafta gözüküyor mu? Aa benim inşallah bu tarafta düşmüştür. Nerede lan bu? Geldi gibi birisi aldı mı? Vallahi çok sinir oldum. Zaman bombasını alayım ben. Hadi etrafta yok. Dur şu adam nereye gidiyor? Ha oraya alacak. Etrafta bir tur attım ya. Birisinin evinin kafasının üstüne düşmedikçe bu nereye düştü?
Bakın şu an kimse bu eve giremez. Tabi özel güçlü giremezsiniz. Geliyormuş. Aha artık giremezler. Bunun altında girilmez oluyor. Evet. Artık kimse giremez. Bakın. Aa! Boşuz. Boşuz. Time bomba. Yeter ulan. Yeter yeter. Allah'ını seversen sal beni. Sal beni. Bezdirmeyin lan adamı. Aleykümselam kardeşim. Baba kardeşim. Sal ulan beni. Salar mısın? Salsan lan beni. Sal gözünü seveyim. Yürü yürü lan başımdan. Ha dur düşür. Ne düşür ne düşür ne düşür ne düşür. Ne düşür ne düşür ne düşür ne düşür. Öyle düştü galiba öyle düştü. Aa buraya düştü. Hadi be. O bence. Aa hayır düştü. Bırak onu. Time Master. Allah'ını seversen bırak lan. Hiç. Duyamam ki artık. Allah'ını seven bir salsın şunu bana. Bu nasıl sonucu ya? Adam dolu ya. Bak hala saldırıyorlar. Yeter ulan. Salın beni. Salın yeter. Değil mi? Şarkı yaptın sal, salın diye. Yetmez mi? Allah'ını seven. Salsın lan. Salın lan. Salın lan. Allah'ını seven biri salsın lütfen. Abicim oyunda dört kişilik hatta beş kişilik yer yok. Neden hala salmıyorsunuz? Ne olacak bir salsanız lütfen.
üç saattir laf çıkıyorum. Arkadaşlar bir şey soracağım. Siz şey yapabilir misiniz? Şimdi bak. Diyebilirsin sen benim kim meseleleri sıkınca şöyle diyebilir misiniz? Annem bayısın kardeşin çocuğun basın desin dayısın çocuğun basın basın desin dayısın anasın basın desin çocuğun basın desin doğma tepesindeki çocuğun basın desin çocuğunu söyleyebilirim. Biliyor musun? Diyebilir misiniz? Ama hiç durmadan. Az önce yaptığım gibi bir santim durmadan. Bakın durmadan. Bak nasıl söylüyorsam. Hala kendi özelliğimi öğreneceğim. Neymiş? Eminim ilk top atacağım. Ne yaptım ben? Ha buydu. Bu ne yapıyor ki şimdi? Bu ne? Hop. Tutturamadım da. Tuttu. Ne oluyor orada şimdi o? Senin ben döndüğünü seveyim yeter. Vurma alnıma Osmanlı tokadını. Drift atarım bak sana. Driftin kralını yersin kafana. Drift beni vurur. Hemen ben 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 basıp, basıp kaçabilirim. Abicim sanki Osmanlı tokat attık. Ne bu hınç? Oldu ben şunu şöyle tutturmadım. Tutsa şimdi yanmıştır. Tutsam hadi. Tutmadı pis. Şöyle üç gibi hop tutturamadım yine. Bu ne ya diyor. Tuttu. Tuttu. Kahve. Oo, tutuyordu. Aha tutturdum. Aa. Aa, kaç Hamza. Aa. Hayır vurmayın. Allah'ını seven. Dokunmazsın bana kaçar. Anam. Ah! Allah şunu. Tuttu.
What? On bin. On sekiz bin olmasını bekliyorum. On sekiz önce bunu abi. Keşke bu özellikten birkaç tane o zaman tarardım. Tarama tüfek olup tarardım. Siz bana he? Yenmeyeyim lan ben onu. Gel gel. Gel. Çıktı mı oradan? Aman. Ne? Allah'ım sen beni koru. Amin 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 amin. Kurtuldum. Allah beni korudu demişim. Korudu korumasına da gerçek dünyada korudu. Oyun değil. Oyunda neden korusun? Sonuçta ben zaten gerçek dünyada korumasını istiyorum. Ailem gerçek dünyada korumasını istiyorum. Neden gerçek dünyada korur? Yani gerçek dünyada değil korur. Neden sahte dünyada korusun ki beni? Ben gerçek dünyada istiyorum. Korudum, gerçek dünyada korudu. Tut lan şunu. Drift Show. Ah. Yeter artık. Melekler. Kurtarın beni şu adamdan. Bezdirdi kendisinden. Bir kurtulsam ne mutlu olacağım. Hayır düştü düştü düştü. Düştü bir. Ha, hayır. Ya bir keresinde ne olur öğreneyim ya. Bir kere ne oldu lan? Oyundaki en güçlü kişi olacağım. Almadan bırakmayacağım ulan. Siz istediniz lan bunu. Siz istediniz oğlum bunu. Basmışım Aminos beni vurmuşum adamın sesine.
Şu lanet yaşmış. Şarjım mı? <gasps> Kaç dakika oldu video ya? Ha, on altı dakika olmuş. Melekler olmuş. Bakın bu videoyu hangi gün çekiyorum? Bir bakalım. dokuz Nisan Pazartesinde. Sizi tahmin olarak atacağım gün ne zaman? Bence artık Nisan'dan çıkmışızdır ha. Bu ne oğlum? Kim varsa benim evime dolaşıyor. Bayron Ebo. Yağmur başladı dışarıda. Dayım bize gelecekse işi, işi bitti. Aa, annem de işi bitti. Annem annem puding almayı, annem e, e, yemek yapmak için eşi iş yemek için iş yapmak yemek için malzeme almaya gitmişti. Dayım geliyor, dayım işi bitti. Annemin direkt işi bitti. Yağmur başlıyor çünkü. Hem de böyle şimşekli hava gürüldüğünü duydum. Ne yapacağım? Tamam. Gel. Gel. Gel anne. Hadi bakalım, şu adamın galiba takım takım gibi bir şey oldu, gel. Kapımı açacağım ona. Gel. Gel. Gel, alıyorum. Gel. Al abi. Al. Saldım. Bir kere yine saldım. Bakın. Paramı çalmaya çalışma. Paramı alayım baştan. Hı. Kardeşim benimle oyun mu oynuyorsun? Ne lan? Ne oldu lan yukarıda? Bir özellik kullandı. Sen miydin ya? Dur bir saniye. Hop. Heh, gidiyor. Bakın arkadaşlar, kapınızı açıp kurtulabilirsiniz. Ne yaptığını kapatmayı unutmayın, yoksa başka kişiler gelir. Origami, origami. Deko, deko. Adımla aşağı anlaşacağım. Bu ne God Speed. Çok güzel.
Yoruldum be. Yoruldum ben be. Çünkü oyun bitirmek üzereyim. Bunu neden dediğim zan zannediyorsanız çünkü oyundaki şu an en büyük e, para kasma şeyini alıyorum. Bu yüz yirmi beş veriyor. Bir tane daha alacağım. O da yüz yirmi beş verecek. İki tane fiyatla. Arkadaşlar biliyor muydunuz? Oruçken su içebilirsiniz. Şimdi direkt girip su içmeyin. O yüzden su içmeyin yolu şöyle suyu ağzına alıyorsunuz. Yutmuyorsunuz. Yutmuyorsunuz. Sonra suyu alıp tükürüyorsunuz. üç saat boyunca tükürüp ağzına bütün suyu atıyorsunuz. Böyle. Ama siz şimdi ben, ben söyledim diye hemen yapmayın yani. Ben de çok az biliyorum bu meseleyi. Ne, ne oluyor oğlum? Ondan yani hemen gidip de su içip yani ağzında alıp tükürüp öyle bir şey yapmayın. Gel gel. Adam mesleği özellik gel. Ah. Bu kadar, tamam mı? Görünmez olabileceğim. İçeri yokmuş gibi görünüyorum. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Buraya gelen paralardan daha fazla para. Yani buradaki paraya saysam buraya gelen paranın daha fazla. Buranın tanesi yirmi beş olsa çok daha fazla geliyor lan. Neden böyle? Oh, burada para doluşmuş. Buradan iki yüz yirmi beş geliyor ya. Para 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 diyorum oradan. Kuşlar neden uçuyor? Dayım bir tane daha kuş getirdi. Hiç söylemedi, söylemiyor şimdi inşallah. O kuş uçabiliyor ya. Diğerleri onu kıskanıyor. Peşinden gitmeye çalışıyor. Tabii bizim, bizim, ee, Pamuk dışında. Pamuk çünkü korkmuyor. Pamuk kıskanmıyor çünkü o da kız olduğu için. İkisi bir erkeğin peşine. Erkek çeşidi ne yapacaksın? Çünkü etrafında iki kız var. Hangisi gideceğini şaşırdı. <laughs> İkisi de çağırıyor onu.
Bu sefer bakın. Videoyu şimdi bitirmeyeceğim. Şimdi bitireceğim. Dermişim. Dersem dövermişsiniz. Yapacağım şey şu. Biraz para kasacağım. on beş bin liralık özel güç alacağım ve göstereceğim. Sonra size diyeceğim ki değdi mi, değmedi mi? Heh. Hazırsanız başlayalım. Ama önce parayı bulmam lazım. Ben uğraşmam. Ben, benim meselem değil. Çıkamaz ki. Lan! Çıktı. Geçemezsin ki, izin verme. Gel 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 gel. Gel. Hayır. Kaçma. Gidin başımdan. Manyaklar. Şunun özellik var. Kaçma. Kaçma. Kaçama ey doğana. Dur, ezan okunuyor. Düşünsenize ezan yüzünden telif yiyorum. Ne kızardım. Çikolata döver miyiz? Sağ ol, beni dövdün. Hep mi? Bilmem, benim bilirim artık. Heh. Evet, artık uzaylı alabiliriz. Incoming fire. Ne şu? Onu ben alacağım. Hayır. Yetişemem. Ona ben yetişemem. Çok geç. Onu artık aldılar. Ama bunu aldığım video çekeceğim. Göreceksiniz. Instant görünmezlik. Evet. Hem de uzanıyoruz.
Ne için yeni karakter mobil yok. Artık var. Hele olan özellik çalmak güzel miymiş? Biraz fazla kemik. Oo, beğendim. Mistik kemik. En komik. Videomuz buraya kadardı. Bye bye. Beye beye.